Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uygulama tanıtımı olacak. Yani bir video yapmayacağım. Yukarıda kulaklık işaretinden anladığınız üzere kulaklık yapıyorum. Ya bu yeni bir kulaklıkla yapıyorum. on beş gün sonra telefonumun bütün kırıkları geçirilecek. Ve bu sayede daha mutlu olacağım ve daha güzel oynayabileceğim. Uygulamamızın adı No- Nox Lucky. Nox Lucky çok güzel bir uygulama. Ben bugün yükledim. Uygulama çok güzel ve iyi. Android bir uygulama gördüğünüz gibi. Sanırım App Store'da da var. Yani iPhone kullanıyorsanız da yükleyebileceğiniz diye biliyorum ben. Yani ben çok emin. Nox Lock uygulaması arkadaşlar. Nox Lock'ta benim istediğiniz gibi bu şekilde seçebileceğiniz milyonlarca türden tür şeyler var ve bu şekilde şeyler var. Videolar da var. Ama çalışmıyor. Çalıştı. Gördüğünüz gibi arka plan hareket ediyor. Şurada çok güzel video şeyler var yani video gibi şeyler. Buraya yazdığınızda ben anime seviyorum ama sapık yok. Onları boş verin. Anime ama düzgün animeleri. Buraya tıkladığımda yani bunu siz oraya yazıyorsunuz. Şöyle istedik seçebileceklerim çıkıyor. Şöyle bir tane var. Benim en sevdiğim animelerden bir tanesi. Burada nerede bulursam göstereceğim. Bulamadım ama çok güzel bir tane vardı. Şunu tıklayalım ve bunu yapalım. Arkadaşlar ben sesini yapmayı bulamadım. Yani o yüzden çok özür dilerim. Reklam çıktı. Uygulama reklamlı, reklamsız değil yani. Bunu da şöyle hatırlatayım yani. Reklamlı uygulama sevmiyorsanız yüklemeyin derim. Ama her şeyi yapabilirsiniz yani. Bu size kalmış bir şey. Uygulama bence dünyanın en güzel uygulamalarından birisi. Ama uygulamanın tek sorunu reklamlı olması bence. Onu da kaldırırlarsa ama kaldırmayacaklar diye düşünüyorum. Bakın böyle şeyler var. Ya kardeşim YouTube videoları.
Buna ben premium yapmayacağım. <coughs> Ama kendi ekran profillerinizi de hazırlayabilirsiniz. Bu sapıkçaydı. Yani ben sapıkça şey. Kendi şeyinizi de oluşturabiliyorsunuz. Bakın ben yapım. Bakın ben bunu tasarladım kendim. Böyle oldu.
Çok renkli. Hadi birlikte eğlenelim.
Like atarsanız sevineceğim. Ve hiç yorum yok yani. Daha yok diyor.
Önce kaskımızı takalım.
<clears throat> Kendim yapa tıklıyorum ve buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. <clears throat> Sizle beraber kendi yapacağımız bir tane var. Ve bunu buna like atan herkes herkese çok teşekkür edeceğim. Başka şeylerimiz de olacak. Bazı ödüller yapılacak. M M iki oyuncuları için bazı küçük bıçaklar hediye edeceğim. Ama beğenmeye gerek yok. Natural yaptık yani. Oluşturma. Buradan çevre var. Evren yapacağım ben. Ben arka plan seçeyim. Milyonlarca var ya. Bayağı çok güzel şeyler var. Hmm. Benim ilgimi çekenler de var aslında. Şu benim ilgimi çekti ama ateşli, ben ateşli çok. Bak bu güzel. Bunu seçtim. Bunu iki tane seçemiyorsunuz. Bunu seçtim. Bunu seçtim ya. Geri zekalı.
Ege, Ege, Ege.
Efendim. Allah'ım. Büyük çektirmiyorsun abi ya. Seçtim. Ya bir tane seçtik işte koç. Ben yapmıştım da onu nasıl yaptım onu bile bilmiyorum şu an. Ne bok yemişsin Arya? Yok sen telefon telefon ya. Kalıyor orada. Boklar yiyorsun. Ağlama. Bok yiyor mok yiyor. Sonra gel abi benim değişti. Yapılmıyordu.
Vallahi ben ellemem. Arkadaşlar yapmayı becermem lazım benim. He. Nacho'yu nasıl yaptım? Nacho'yu nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bunlardan birine tıkladım, oldu uçtu. E, tıkladım. Şimdi ne yapacağım? Ben onu nasıl yaptım ya? Ben bundan yaptım. Hiçbir şey değişmiyor. Bakın oradan yap oradan. Tamam. Anladım, evren evren ya. Geri. Hmm, nasıl bir yer seçsem? Bak bu güzelmiş. Şimdi ne yapacağım? Ha, bir sonraki. Bir sonrakine tıklıyoruz. Ve bastık. Ve buradan fotoğrafını çek. Buradan seçeceksiniz işte. Uh, sonunda çözdüm, hatırladım. Tamam tamam. Bulduğumuza göre yapalım şimdi hızlıca hızlıca evren yapmayacağım ben çünkü. Şimdi seçeceğiz. Yüklenecek misin? Bir sonraki dedik, onun yüklenmesini bekliyoruz. Şimdi boş boş. <gasps> Malzeme iki. Ne kullanalım be? Dünya kullanalım. Bana bir tane daha. Evet.
Arka planı birazcık daha değiştireceğim. Bak daha güzel oldu. Şimdi buna like atın yapanlar. Şimdi ismi
Anne. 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 Anne.
yok.
Anne. Anne. Anne.
Yok oluyor.
Anne. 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 Anne.
Her şeyini yaptık. Bakın şimdi artık iki tane oldu. Yani ben hikayemin yapın dediğim bir tane var. Bu şekilde. Arkadaşlar lütfen buna like atan ve yorum yapan herkes benden bir like alacak. Bu videoyu atamayacağım. Bir işte.
Aa, bir saniye. <laughs> Benim Dünya değişti artık kirli ve biz de bu kirlettiğimiz gibi temizleyelim ve eski dünyayı geri getirelim. Bu videoyu izleyen herkes bunlara like atsın. Buna değil. Natro'ya değil. O eğlencesine yapılmış bir tane. Buna. Başlık dünya yok oluyor ve bir tane yorum o da benim.
Anne.
Lütfen ama lütfen. İstediğimi yapın. Sonra sevineceğim. Bakın hala ekranıma. Ben hemen ekranımı değiştireyim ve videoyu bitirelim. Hı hı.
Anne.
Ya yürü git lan.
Anne.
Efendim. Uygulamanın adını bir daha tanıtalım. Nox Lucky ve bu uygulamayı indirerek zaten Nox Lucky'de de varım ben. Buradan da bulabilirsiniz. Ve Nox Lucky'de TikTok ya da Instagram kullanıyorsanız bazılarını alıp kullanabilirsiniz. Duvar kağıdı.
Ben şimdi ha, kanalımın ismini gösterecektim. Teen Wolf'um. Buradan beni bulabilirsiniz.
Görünüşe bakılırsa yardımıma ihtiyacınız var. Şansınız varmış ki yanımda ip getirmiştim. Bir ucunda rüya kapanı bile var. İşte var rüya.
Bye bye.
Her neyse tamam hadi.